Sevgili izleyicilerimiz, değerli konuklarımız, ilk ödülümüz YILIN İNOVASYON VE TEKNOLOJİ MARKASI ÖDÜLÜ. İmza attığı yurt içi ve yurt dışı projelerle adından söz ettiren ANKAREF, bu kategorideki ödülün sahibi oldu. Ödülünü takdim etmek üzere Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erhan Binici'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Nesnelerin interneti alanında ürettiği çözümler, ulusal ve uluslararası arenada gerçekleştirdiği başarılı projelerle Türkiye'yi temsil eder hale gelen ANKAREF, yerli ve milli çözümleriyle sektörün global oyuncuları arasına girmeyi başardı.
Herkese iyi akşamlar. Güzel bir gece olmasını dilerim herkes için. Ödül almak çok güzel. Ee, sadece Türkiye'de değil, dünyada da e, çoğu firmanın cesaret edemeyeceği işler yaptık. Ee, bu işlerin aslında arkasında cesaret var. Gönlünü bu işe veren ekip arkadaşlarım var. Hepsine teşekkür ediyorum. Ee, gurur duyuyoruz tabii ki yaptığımız işlerle ama daha bitmedi. İnşallah Türkiye'deki herkesin gurur duyacağı, dünyadaki herkesin duyacağı bir ANKAREF markası oluşturacağız. Ee, tekrar teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Biz de çok tebrik ediyoruz. Bir fotoğraf rica ederler sizi yanımıza alsak. Alkışlarla Erhan Bey'i yerine alıyoruz.